Buraya kadar.
Tecrit.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Kusursuzluk parmaklarının ucunda.
Dört nala.
El koy.
Birlikte.
Hislerin sonu.
Kaçmak yok.
Duygularını terk et.
Sıkıştın mı?
Duygulardan kurtul.
Rakip kendini aştı. Rakip katledildi.
Önlenemez. Sınırla.
Rakip durdurulamıyor.
Hislerin sonu.
Rakip katledildi.
Artık
Rakip ezip geçiyor.
Orospu çocuğu seni.
Buraya kadar.
Dans edeceksin.
Takımından biri katledildi. Rakip kendini aştı.
Yapılması gerekeni bir tek ben
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Amına koyayım var ya. Oho.
Değişim önlenemez.
Kamil. Kardeşim oynarız.
Uyum sağla.
Dert etmeyin.
Kusursuz.
Pes et. Hemen.
Duygu ve mantık çelişir.
Sakın ölme.
Duygulardan kurtul. Tek cevap zihin. Körelmiş algılar.
Oğlum kombomuz falan da vardı. Çok gerideyiz ya. sıfır beş ne amına. Raportlar.
Uyum sağla.
Pes et. Hemen. Tut bakalım.
Yavaş hamleler.
Sakın ölme.
Hislerin sonu.
Yıldızın sön.
Muhteşem. Önlenemez. Anla ve dönüş. Kusursuz.
Birlikteyiz.
Uyum sağla.
Ne acıklı.
Rakipsiz.
Pes et. Hemen.
Duygulardan kurtul.
Takımından biri katledildi.
Sıkıştın mı?
Rakip ikiledi.
Hislerin sonu.
Rakip seriye bağladı.
Yıldızın sön.
Körelmiş algılar. Uyum sağla.
Hı hı.
Gelişim olmadan
Rakip üçledi.
<laughs>
Pes et.
özgürlük olamaz.
Rakip aman vermiyor. Kule yıkıldı.
Dans edeceksin.
Rakip durdurulamıyor.
Ha!
Kule yıkıldı.
Amına kodumun iti gelsene buraya.
Tehlike, tehlike, geri çek, geri çek, tehlike.
Kusursuzluk parmaklarının ucunda. Duygulardan kurtul.
Gel taşıyacağım.
Rakip ezip geçiyor.
Kontrolü eline alacaksan hassas olamazsın. Uyum sağla.
Ne acıklı. Pes et.
Yap lan.
Aksatma.
Kırılmaz.
En verimli yolu seçmeyi kötülük sanıyorlar.
Yanı böyle. Yıldız sürüleri.
Rakipsiz.
İleri.
He, ananın amına.
Uyum sağla.
Her yıldız söner.
Rakip destan yazdı.
Yapsana orospu çocuğu, adam bizi kesti.
Körelmiş algılar.
Sıkıştın mı? İşim bitmedi.
Kusursuz.
Çek tut bakalım.
Ne acıklı. Rakip kendini aştı.
Tamam. Sor.
Hislerin sonu.
Her yıldız söner.
Aksatma.
Rakip ikiledi.
Duygulardan kurtul.
Ha!
Rakip üçledi. Rakip destan yazdı.
Ateşe ver.
Buraya kadar. İkide iki. Rakip katledildi.